Gel.
Ama bak. Sen kimsin lan ulan? Hey. Hadi. Hadi.
Ne yapıyorlar Miraç bunlar?
Ot yiyorlar. Gel.
Gel buraya gel. Bak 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 gel. Bunu sevelim gel. Gel sevelim.
Bekle. Yavrum burada.
Gel sevelim.
Yavrum burada. Anne kucağımıza alalım onları.
Afiyet olsun. Yok oğlum olmaz.
Ay ne tatlı boynuzları da orada.
Küçük küçük boynuzları var evet.
Hayır. Yasak bura. Ana ne gelmiş gördün mü?
Çok güzel değil mi?
Hı hı. Vedat'ı da çağıralım.
Kaçak girmişler içeri.
Ha? Vedat'ı da çağıralım mı?
Uyuyor anneciğim.
Hırsızlar yemiş.
<laughs>